Evde Kedim Bekliyor'un yeni bölümünden herkese merhaba. Evde Kedim Bekliyor'un yeni bölümünden herkese merhabalar. Evde kedisi bekleyenler, köpeğini yürüyüşe çıkartanlar, evde kedisinin kumunu temizleyenler. Senin kanalın seni bu hafta Kalkan'a getirdi. Kalkan'ı sokak sokak gezdirecek. Evet, biz akşam geziyor olacağız bu hafta Kalkan'ı. Fakat bunun gündüz plaj bölümü de mutlaka gelecektir. Hadi buyurun hep beraber Kalkan'ı gezmeye başlayalım. Kalkan'ın marinasına inmeden önce benim bu tip yerlerde çok sevdiğim bir de böyle çarşı içi lokasyonlar bulunuyor. Hani şey gibi oluyor, tatillik beldelerin bu videolarda bu şekilde iç yüzünü görmüş oluyorsunuz. İlk önce Kalkan'ın merkezine bir girelim istedik. Şimdi size buradan ufak bir bahsedeyim. Öncelikle Kalkan şöyle bir şey, tatilcinin hac yeri gibi. Niye diyeceksiniz? Mesela şu karşı en tepelere kadar yapılan evleri görüyorsunuz. Allah'a yakın olmasından dolayı onlar artık daha bir ötesi gökyüzü çünkü onun. Tatilcinin hac yeri gibi duruyor Kalkan daha çok. Tatile gelecek olan arkadaşlara duyuralım. Burada eczanesinden işte marketine, çok tatlı kedisinden, çok tatlı, gel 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 bir sevek gel. Ver bir yanak, ver bir yanak. Vıdı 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 vıdı. Buranın avantajlarından bir tanesi Kalkan'da çok fazla ulaşım açısından hem minibüs hem servis hem taksi gibi ulaşım araçları bulabiliyorsunuz. Ve ufak ufak artık Kalkan'ın en civcivli yanına, yönüne doğru gitmeye başladık. Buradaki mekan isimleriyle alakalı Kaş kadar bilgi veremiyorum. Verememe sebebim şu, ara ara yani her sene değiştiğini gözlemliyoruz mekanların. Böyle olunca da tabii isim hızına yetişmek zor olabiliyor. Fakat yani mesela Kalkan için şunu söylemeliyim. En az çok ufak bir yer olmasına rağmen Kaş ilçesinin bir parçası olmasına rağmen turizm konusunda Kaş'a, hatta Fethiye'nin neredeyse tamamına bile kafa tutar durumda. Bir tatil beldesine geldiğimizi anlatan görüntüler. Bunlar çok önemli. Bak bunlar işte atıyorum mesela Tayland'da git, Bangkok'ta git, tatil beldesine git. Çakma ayakkabı varsa orası has tatil beldesidir. Batırırken de şöyle yukarıdan bir görüntü alalım. Kalkan'ın merkezinde limanına doğru inen yolda bir acenta, gezi acentası şu anda tam önünde durduğum için bilgim oluyor. Evet, Kalkan'ın şu anda yani belki de en hareketli, hareketin başladığı saatlerinin başındayız. Saat aşağı yukarı 7.30. İnsanlar denizden, havuzundan geldi, aşağı merkeze indikten sonra yemek yemeye iniyorlar. Kalkan için İngiltere'nin sanki bir parçası gibi dememe herhalde gerek yok. Çünkü bilenler bunu fazlasıyla, eğer bundan bahsetmezsem mesela bilenler beni burada topa tutar. Çok uzun yıllar nüfusu İngiliz vatandaşların oluşturduğu bir belde olan Kalkan hala o İngiliz vatandaşlardan payına düşeni almakta. Son işte Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte biraz daha Rus ve Ukraynalı vatandaşlar geldi. Mesela yapılacaklar listesine şunu koymak gerekiyor. Hani bu ölmeden önce yapılacak 30 şey, 50 şey falan, artık onun adedini, sayısını siz belirleyin ama yapılacaklar arasında Kalkan'da bir Liverpool maçı izlemek olmalı. Çünkü gerçekten İngilizlerin özellikle futbol merakı ile birlikte ya buralar sanki bir İngiltere'de bir İngiliz takımının maçını izliyormuşçasına bir hava alıyor. Bana soracak olursanız Kalkan daha fazla işte o Rum esintisini, Yunan esintisini, mesela Kaş'ta biraz daha bunu yakalayabilmek zor ama Kalkan için o Yunan esintisini, Yunan adaları esintisini desek daha doğru olacak. Görebilmek, yakalayabilmek mümkün. Bu arada butik ve lezzetini, yani benim gidip değil ama yazı üzerinden okuduğum, internet üzerinden gördüğüm mekanlar mevcut. Bunlar çok butik, çok küçük, sokak aralarında olan, videoda durdurup zaten buna baktığınızda veya Kalkan'da nerelere gidilir diye o klasik Google bilgilerinden arattığınızda göreceksiniz. Mesela Çata Restoran bunlardan bir tanesi. Şimdi birazcık daha liman üzerine indiğimizde daha farklı, daha o buralarla ikonikleşen mekanları da görmüş olacağız. Evet, o ölmeden önce ne demiştim? Bir Liverpool maçı burada izleyin Kalkan'da. Mesela bak şu anda rugby maçı var. Avustralya'nın rugby maçı. Avustralyalı ve İngiliz vatandaşların rugby aşkı. Biz koşarak geçiyoruz, koşarak geçiyoruz. Başarılar. İnşallah tuttuğunuz takım kazanır. <laughs> Evet, rugby keyfini bölmeden ufak ufak ilerledikten sonra May Teras yine Kalkan'ın ikonik mekanlarından bir tanesi. Güzel bir menüye sahip açıkçası. Ve Kalamaki Restoran, onlara da bu video içerisinde yer vermek isterim. Videomuzda herhangi bir işbirliği ve reklam yoktur. Zaten çok sevgili eşim o konuda beni zıngır zıngır uyardıktan <laughs> sonra ben de bunu eklemiş olayım. Kolay gelsin. Şu arkadaşı selamlayıp öyle geçelim. Kolay gelsin Kalkan Kuyumcu Kedisi. Sana da merhaba Kalkan Kuyumcu Kedisi. Evet. Kalkan'ın tek dezavantajı, yani bu bölgenin genel dezavantajı, az önce de şeyi söylemiştik zaten. Tatilcinin hac yeri gibi demiştik. Yukarılara doğru ev yapılma sebebi buranın aşırı yokuş, dik bir lokasyon olması. Fakat mesela buraya geldiniz, Yunan mutfağını da bulabiliyorsunuz ki söylemiştim, Yunan adasına aslında en çok benzeyen lokasyonlardan birisi Kalkan. Pers mutfağı, yani bir nevi Doğu mutfağı, daha baharatın hakim olduğu mutfaktan lezzetler de burada bulabilmek pek mümkün. Yani Kalkan'ı öyle bir tamamen harmanlamış durumda ki buradaki turizmciler, mekan sahibi arkadaşlar, Kalkan'a bir turist geldiği zaman aslında sanki dünyanın 3-4 noktasına gitmiş gibi oluyor. Bu da burayı tamamen tercih edilebilir kılıyor ve tercih edildiğinde atıyorum ikincide ya biz çok memnunduk, bir daha gidelim, bir daha gidelim. Kalkan bir kere insanı tavladı mı bir daha bırakmıyor diyebilirim. Gün gelir bir Kalkan bar kedisi, kafe kedisi olmak isteyebilirsiniz. Aynı bu arkadaş gibi. Şuradan. Kalkan'a akşam saatlerinde geldiğinizde burada zaten yemek kokuları sizi cezbediyor. Birkaç özellikle hani şöyle bir şey, bu mekanlar için kalkıp buraya Fethiye'den falan gelinir. O kadar söyleyeyim yani. 90-100 kilometre yolu tanımaz gelirsin. Güneş batınca tabii çekimimiz daha keyifli, bizim için daha keyifli bir hal aldı. Biz bu videoda akşam halini anlatıyor olacağız Kalkan'ın. Fakat gündüz halini de inşallah 1-2 haftaya çekmiş oluruz diye düşünüyorum. Çünkü burada, merhaba kolay gelsin.
Kalkan'ın gündüz halini, ya mesela şunlar çok güzel detaylar. Yani bir yere gittiğiniz zaman o standartlaşmış çizgiden uzak, tamamen keyif veren görüntüde bir sunum yapılıyor. Bu videoda şunu da gösterelim. Madem tatilcinin deniz keyfi sürüyor, o zaman halk plajının halini bir gösterelim. En azından buraya gelecek vatandaşlar için bir fikir olmuş olur. Halk plajının hemen arkasında bir çocuk oyun alanı bulunuyor. Yine Kaş Belediyesi'nin asla es geçmediği bir dondurmacı kafe bölümü bulunuyor arka tarafta. Ve şu ara kısımdan şimdi halk plajına doğru bir bakış atacağız hep birlikte. Ya burası da yine evet taşlık bir alan. Zaten Kaş'ta birkaç nokta haricinde insanlar akşam 8.30 olduğuna inanmayacaklar. O seviyede bir denize giriş. Kaş Belediyesi'nin hazır buraya kadar gelmişken fiyatlarına da bir göz atalım. Bu kafe Kaş Belediyesi'nin en iyi işletilen kafelerinden bir tanesi Kalkan Merkez'deki. Fiyatları durdurup takip edebilirsiniz. Yani bu da şu demek oluyor. Kaş tatilinizde her bütçeye uygun bir tatil planlaması yapabiliyorsunuz. Şimdi denize, yani denizin bir kot üstünde, az önce söylediğim gibi dikey bir yamaç üzerine kurulu olduğu için kot kot mekanlar yer alıyor. Şimdi bölümündeyiz. Burada da yine burasıyla hani Kalkan ile anılan mekan isimleri bulunuyor. Aura gibi, Lighthouse gibi, Seaport gibi. Reklam ve işbirliği bulunmuyor videomuzda. Bunlar tamamen bizim de buranın marka yerleri olarak sizlere aktarmak istediğimiz mekanlar. Biz şimdi liman bölgesine doğru inip artık zaten tamamen denize sıfır bir şekilde burayı da size göstereceğiz. Bu liman bölgesi günlük tekne turlarının kalktığı, Kalkan'ın koylarını, nispeten Kaş'ın koylarını. Buradan benim bildiğim kadarıyla Kekova tarafına da var. Ama o Kaş tarafından daha kolay sağlanılabilecek, daha keyifli koylara uğrayıp daha uzun zaman geçirilebilecek bir aktivite de olabilir. Şu anda mesela Kalkan'daki merkezde bulunan aynı Kaş gibi düşünebilirsiniz. Kaş bölümümüzde daha önce koymuştuk. Aynı Kaş gibi burada da sadece limanda bir otopark bulunuyor. Ama şöyle bir şey, yani gecenin ilerleyen saatlerinde hiç şansınızı zorlamayın bile, yani öyle söyleyeyim. Akşam saat 7-7.30 gibi gelebiliyorsanız aracınızda bir tık Sığabilir büyüklükte ise buraya koyabiliyorsunuz. Kanalımızdan da bir ufak bahsetmek istiyorum. Bizi yeni izleyen izleyicilerimiz olabilir. Evde Kedim Bekliyor. Sokak hayvanları yararına olan bir kanaldır. Gelirimizi sokak hayvanlarının hem beslenmesinde hem tedavi edilmesinde kullanmak üzere planladığımız bir kanal. Bu yolda da bu doğrultuda bize destek olursanız, abone olup bizi izleyip bir beğen tuşuna basarsanız, çünkü bu sayede videomuzda çok çok geniş kitlelere ulaşabiliyor. Açıkçası bizi desteklemiş olup bu iyilik hareketinin bir parçası olmuş olursunuz. Kanalımızda yeni gelenlere duyurduktan sonra tekrardan adım adım Kalkan diye devam edelim. Bu bölge ile alakalı mesela şöyle bir şakaya maruz kalıyorsunuz. İşte diyaloglarda biz bu yaz Kalkan'daydık, Kalkan Kaş'taydık dediğinizde, burada kamerayı bana fokusluyorum canım. Genelde şöyle bir şakaya maruz kalıyorsunuz şeklinde. Evet, onu hani ya da şöyle de olabilir. Bu yaz neredeydin? Bu yaz neredeydin? Şeklinde de bulunduğunuz lokasyonu anlatabilirsiniz. Kaş ve Kalkan'da şöyle bir şey var. Yani buraya geldiğinizde tatilinizde mutlaka gün batımını hem Kalkan'da hem Kaş'ta, yani birkaç gününü hatta yapabiliyorsanız limanda batırmayı unutmayın. Batırın günü, sonra ne yapıyorsanız yapın. Videonun başından beri bu adam ne anlatıyor diyenler için Kalkan'ı özetleyen dakikalara geldik. Kat kat dedik. Evet. Biz de konuşmaya dahil olduk şu anda. Selamlar. Kalkan kat kat dedik. Bunların her biri aslında gördüğünüz sokak farkları. Arkamda gördüğünüz ışıkların, mekanların ve aralardan merdivenlerden iniyorsunuz. Limana indikten sonra az önce mesela halk plajındaydık. Az önceki halk plajını şu taraftan gösterebilirim. Yani aslına baktığınızda burada geçireceğiniz vakit bir U harfi veya C harfine benziyor. Oradan başlayıp tamamen dönerek bir U harfini tamamladığınızda mükemmel bir şekilde Kalkan turunu tamamlamış oluyorsunuz. Bu arada Kalkan şununla da sizi çok aslında besleyen bir tatil beldesi. Çok yakınında Patara, çok yakında Patara benzeri diğer koylar bulunduğu için rahatlıkla gezebileceğiniz imkanlar sunuyor.
Burası bizim genelde gündüzleri geldiğimizde kışın özellikle arabayı bırakıp şey yaptığımız, gezintiye başladığımız lokasyon. Bu arada size tekne turları ile ilgili fiyatı da şu şekilde açıklayayım. Az önce geçerken kamera kapalıydı ama sorma imkanım oldu. 1500 lira ile 1800 lira arasında günlük turlar değişiyor. Balık ağırlı mutfaklar, menüler dikkat çekiyor. Ama bunun yanı sıra her şeyi de bulabilmeniz kalkan tatiliniz boyunca mümkün olacaktır. Söylemem gerekiyor. Temizliği ile de yani ön planda işte sokakları genelde zaten tatil beldelerinde seyahat etme imkanım oldu. Yani gözlemlediğim çok öyle pis bir yer hatırlamıyorum ama en azından ana arterlerinde. Ancak Kalkan bu konuda temizliğiyle ön plana çıkan, bakımlılığıyla ön plana çıkan bir tatil merkezi. Belki de Kaş tatilinizde bir tatil beldesi boyunca bulabileceğiniz en iyi, yani en iyi derken en nasıl söyleyeyim size, güzel, en etkileyici ibadet edebileceğiniz camilerinden bir tanesi de Kalkan'ın merkezinde bulunuyor. Videoda sokak sokak Kalkan derken şaka yapmadık. Al buyur, sokak sokak Kalkan. Şunu da söylemek istiyorum. Onu söylemezsem eksik kalacak konu. Herhalde Türkiye'de tenise en yoğun <laughs> ilgi Antalya'nın Kaş ilçesinin tüm beldelerinde olabilir. Ya burada bir tenis maçı olduğunda milli maç edasıyla izleniliyor. Tenis okulları açılıyor. Tenis kortları kuruluyor. O da alışılagelmiş durumun dışında. Bizimle birlikte Evde Kedim Bekliyorum bu bölümüne eşlik ettiğiniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Lütfen bizi bu platformda daha görünür kılabilmek için bize abone olup videomuzu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Çünkü kanalımız sokak hayvanlarını desteklemek üzere var olan bir kanaldır. Bu hafta sizlere Kaş'ın Kalkan beldesinden seslendik. Burayı tanıtmaya çalıştık. Umarım buraya gelecekler için bir fikir olabilmiştir. Önümüzdeki hafta nerede oluru bilmiyoruz.
Ama bizim şimdi gitmemiz gerekiyor. Neden mi? Çünkü evde kedim bekliyor.